Yeniden Refah Partisi Canik ve Tekkeköy İlçe Belediye Başkan adaylarını düzenlediği toplantı ile tanıttı.
Eyvallah. Tamam inşallah.
Canik ilçesinde Yılmaz Hocaoğlu aday gösterilirken Tekkeköy'de ise AK Parti'den aday gösterilmeyen mevcut belediye başkanı Hasan Togar Yeniden Refah Partisi'nin adayı oldu.
Biz insanları sandığa gitmemekten kurtarıyoruz. Çünkü böyle bir karar almıştı çok büyük bir kesim. Özellikle AK Parti seçmeni.
Hasan Togar il binasında düzenlenen toplantıda Yeniden Refah Partisi ile yeniden başlıyoruz diyerek neden aday olduğunu açıkladı.
Tekkeköy'de çok ciddi bir başarıyla seçimi kazandık. O günden bugüne Tekkeköy Samsun'un en huzurlu ilçesi, barış dolu ilçesi, sokakları mutlu insanların gezdiği ilçe. Samsun'un belki de en başarılı ilçe belediyelerinden birisi. Hem sosyal manada hem hizmet manasında, hele sosyal belediyecilikte. Yani şunu söylemek istiyorum. Seçimlere girersiniz, sonuç ne olursa olsun size güvenen insanları yarıda bırakmazsınız. Hep eleştirdiğimiz seçimlerden seçimlere kapımıza geliyorsunuz. Bugün de aynı şeyleri biz bizim ilçemizde yine yaşıyoruz. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Tekkeköy'ü bir daha asla geriye döndüremeyecekler. 16 yıldır AK Parti'nin içerisinde siyaset yapıyorum. Bugün yeniden Refah Partisi ile yeniden başlıyoruz. Çok beğendiğim bir slogan. Buyurun başlıyoruz. Ama 16 yıl boyunca hem yerelde hem genelde iktidar olan bir o ilçenin evladı bir kere tehdit dili kullanmadı. Tekkeköy Belediyesi'nin dünkü çocuklar çalışanlarını tehdit ediyorlar. Muhtarını tehdit ediyorlar. Orada doğduk, orada büyüdük. Ben de şuna inanıyorum. Bir mağduriyet var Tekkeköy'de. Benim büyüklerim 10 yıl boyunca elimi kolumu kaldırdılar. Dediler ki çok başarılısın. Şu ödüller senin, bu ödüller benim. Soru soruyoruz. Sorunun cevabı yok. O zaman o cevabı Samsun'un en hızlı değişen, en çok gelişen ilçesi, son 4 yıldır Samsun'un en çok göç alan ilçesi 31 Mart akşamı sandıkta verecek. Kendi kararını kendisi verecek. Hep söyledik, sözde kararda milletin. O zaman bırakın her seçim bölgesinde insanlar kendi kararlarını kendileri versinler. Hiçbir sebep yok. 10 yıl emek vermiş, çok uzun süreler emek vermiş insanlara hiçbir açıklama internetten Hakkımızda bir kararı duyuyorsunuz. İnsan bir vefayı hak eder. Nezaketi hak eder. Benim asla kendime, aileme, orada yaşayan insanlara yakıştıramadığım, bize yakışmayan budur. Biz onu hak ediyoruz. Olabilir. Siyaset bir şey değil. Beğenmezsiniz, kenara koyarsınız, çekilir dersiniz ama bu açıklamayı, bu nezaketi o ilçenin insanların hak ettiğine inanıyorum. Onu görmedik. Tekkeköylü de dedi ki 10 gün boyunca koşturuyoruz. Öyle değil. O kararı biz veririz dedi. Nasıl 15 Temmuz'da bu kararı biz verdik, yarın da bizler vereceğiz. Kendi kaderimize kendimiz karar vereceğiz diyorum. Ve bugün burada olan ve işte az önce de söylediğim gibi yeniden başlıyoruz. Allah 31 Mart'ta bu koltukları gerçekten millet için isteyenlere nasip etsin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.